Arkadaşlar, bugün sizlerle P U B G videosu yapacağız. Ne yapacağız derseniz hesabımı tanıtıyorum videosu yapacağız arkadaşlar. Hesabımı tanıtacağım. Özlediniz biliyorum böyle videoların gelmesini. Ya ben işte izlenmeyince arkadaşlar yapmıyorum video. Ama bu videoya yüz like gelirse bu videonun ikincisi gelecek. Hem de daha da şeyler alacağım. U C yatıracağım. Kutu açacağım. Kutu açtıktan sonra hesabın yeni yeni çıkan şeyleri göstereceğim. Yani bayağı bir şeyler göstereceğim. Neyse. Hadi gelin başlayalım. Şöyle bir tane profilim var arkadaşlar şurada. Sonra seksen bir levelim. Adım Esto Jetro. Bir kulübüm var. Bella kulübüm var. Sonra F beş Star'la e, şeyim. Ad siz söyleyin adını. Arkadaşız. Burada şöyle popülerlik atanlar var. Burada son şeyler var. Buraları şöyle minik minik geçiyorum. Bu arada buradan Kara Felix'i de öpücüklerimi yolluyorum. İyi ki varsınız. Bu arada popülerlik atmayı unutmayın bana. Popülerlik savaşındayım. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen geldim buraya. Arabalarım bu şekilde. Burada üç yazıyor. Evet. üç yıldır P U B G Mobile oynuyorum. Bir yıldır da şey oynuyorum. P U B G Mobile Lite. Bir yıl P U B G Mobile Lite oynadım. üç yılda P U B G Mobile oynadım. Şunu merak ediyorum. P U B G Lite oynayacağıma P U B G Mobile oynasaydım ne olurdu? Hesabımda neler değişirdi? Bu şekilde bu sezonki rankta şeyim. Böyle maçlarım. Burada böyle eşyalarım. Toplamda nelerim var görebiliyorsunuz. Koleksiyonumun seviyemi. Burada burası böyle. Hatta bakın varsa varmış da sizinle birlikte bunları da ekleyelim. Ben uzun zamandır bunlara bakmıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi üç tane like almış. Çok da bir şey almamış. Tamam, başka burada yok. Burada varmış. Ama onu gösteremiyoruz. O yüzden bunu kaldır dedim. Bunu kaldır dedim. Bunu buraya ekledim. Bunu buraya ekledim. Buraya bunu ekledim. Bir dakika, ne diyor ya, nasıl bir göster dedim, olmuyor. Bir dakika, şunu bir kaldır diyeyim. Buraya bir yapmayı deneyeyim. Aha, oldu, tamam. Şunu çıkar, kaldır. Şuraya bunu ekle, eklenmedi. Şöyle yaptım. Tamam, buralara da ne eklenir? Şunları eklerim. Bunu buraya ekle, bunu ekle. Başka ekleyeceğim yok herhalde diye düşünüyorum.
Tamam, yokmuş. Bu şekilde sizinle de eklemiş olduk. Hazinelerime bakarsınız siz ama şöyle yapalım. Hızlıca geçeyim buraları. Çok da çünkü burada tam burada bilgim yok çok fazla. Buradan hepsi sıfır. Şöyle mevcut diyelim. Şöyle ben geçiyorum. Siz bakarsınız. Türkiye mevcut diyorum. Siz bakarsınız. Burada mevcut diyorum yine. Siz bakarsınız. Şurada efsanevi bir tane var. Bu şekilde. <clears throat> Burada böyle S C G, X Mert, Soruyor otuz bir, A S K, S iki G, P, Belala. Böyle takmalar var vallaha. Buralara siz bakarsınız dediğim gibi. Hatta bunu da takayım ya. Kim çıkarmış bunu? Şu takılı olsun. Şöyle burada mevcutta bunlar var. Mevcutta bunlar var. Ee, başka burada bir şey yok. Mevcutta bunlar var tabi fazla fazla. Bura geç. Burada hiçbir şey yok. Buralarda da böyle işte hiçbir şey yok. Bağlantılarım böyle. Buralarda hiçbir şey yok. Geçtik buraları. Ana lobiye geldik. Burada arkadaşlarımı hızlıca gösteriyorum. Geçtim. Burada dokuz yüz elli dokuz param var. Bunları almıyorum gereksiz diye. Buraya geçeyim. Bunlar ne? Atölyeye geldim. Zırh isim yok. Hiçbir zırh isim yok. Ama bak hangisini istersin derse ya da e, sırala derse bir bu. E, Firavun. iki Kuzgun. üç bence bana göre bu. Silvanus bence. Benim üçlü sıralamam böyle diyelim. Hemen bakalım laboratuvar diyelim. Laboratuvar. Mevcut dedim. yirmi tane geliştirilebilir silahım var. Şunu şuraya aldım. Dikenli Şafak iki seviye. Tundra Şövalyesi Hançeri üç seviye. Sokak Grafitisi iki seviye. Ruhani Muhafız üç seviye. Derin Deniz Dehşeti üç seviye. Deniz Rüyası Melodisi üç seviye.
Veri, kedi, veri kedisi dört seviye. Gece gladyatörü üç seviye. S P Y Famil güç bıçakları üç seviye. Zarif Teylak üç seviye. Peri gazibesi, gazibesi tava kaç seviye? üç seviye. Lider Panter üç seviye. Çığlıklar Sirki iki seviye. Denizlerin Evrimi üç seviye. Deniz Savaşçısı bir seviye. Yükselen Ejderha dört seviye. Ya yıldız yaldızlı biçi, biçici neyse işte arkadaşlar, yaldızlı biçici bir seviye. Altın şifre iki de iki seviye. Kasvetli av iki seviye ve en sevdiklerim arasında en sevdiğim Vahşet Uzi dört seviye. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen bunu buraya alayım. Atölyeden başka göstereceğim. Araçlarıma bakalım. Araçlarımda zaten bir tane ya da iki tane falan yükseltilebilir vardır. Bunları geçeyim. Bunlar bende yok zaten. Bunlar yok. Bu yok. Aa pardon, varmış şuradan. Mevcut diyelim. İki tane var. Bir tane kozmik sıçrayış motosikletim var şu şekilde. Bir tane de şey var. Ne? Eflatun gece datçısı. Ben buna S iki G datçı diyorum. Bu şekilde burayı da geçtik. Şeyim, yoldaşım, bir tane köpüşüm var. Full seviye. Karakterlerden yani ne var? Vektör, Vektör ne alaka? Victor var. Sara var. Gabriel Sara. Sevmem ama olsun. Oradan bir espri yapmış olduk. Sara, Gabriel Sara. Bu şekilde buraları geçtim. Envanter. Herkesin en çok merak ettiği envanter. Koleksiyonlarımı da açamadım. Sonra bunlar böyle. Ayarlarımı belki merak eden varsa şu şekilde kullanıyorum ben. Sonra buradan kara köpek balığı ve seri katil. Kara köpek balığını şundan dolayı takıyorum. Arkadaşımdan yani partnerimden dolayı. Bu seti de kendi setim. Bana e, ait bir set. Bu şekilde. Bu şekilde. Sonra buradan setlerimize bakalım. Ben geçeceğim. Siz bakarsınız durdurup. Şey yazmıyorum. Nadir olanların bazılarını biliyorum. Bazılarını bilmiyorum. Siz yine de nadir olanları yorumlara yazarsanız sevinirim. Şu şekilde geçiyorum.
Git git bitmiyor. İki seviyede bıraktım. İki seviye daha hoş geliyor bana. Böyle kaskları. Siz daha çok daha iyi anlayabilin diye üç seviye yaptım. Şöyle. Kasklar. Ama ben niyeyse kask kullanmıyorum ya. Kask deseni ne bileyim yani. Başlıklar böyle. Bilirsiniz annemle çıkaracaktım maskarada. O gün video çekmiyordum ama videosuz çıktı bu kafalıkta. Soytarı Prenses başladı. O zaman çıkmıştı. Bu şekilde. Buraları da geçiyorum. Böyle bakarsınız siz. Geçtik, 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 geçtik ve bitmiyor, bitmiyor. Gözlükler de bu şekilde. Maskeler, maskeler. Şu şekilde geçtim. Yani sezon iki favorim. İşgalci bazen takarım. Böyle. Kombinlik çok bir şey var mı bilmiyorum ama en azından bir T D M kombini yapılacak bir şeyler var. Çünkü bakın yani Mumyanın üstü var. Walker var. Walker, Walker. Yani böyle şeyler var işte. Sonra benim sevdiklerim çanta. Zaten bir, bir iki tane çanta kullanıyorum. Geriye de o da kombine göre. Batman çantası. on U C'ye tek attığım çanta. Böyle böyle. Kombin alttan bir tane destansı var. Şöyle. Şöyle gösteriyorum. Siz bakarsınız. Eldivenim yok. Ama şunu diyorum P U B G'ye. Şurayı da hızlı hızlı geçeceğim şöyle. P U B G bir tane bence bedavaya alınabilecek siyah bir eldiven getirmelisin. Buradan da bunu söylüyorum. Bu yorumuma katılanlar varsa bir yani nasıl desem yorumlara evet haklısın şu şu saniyede diye yazarsa sevinirim. Yani bir siyah eldiven bedavaya gelebilir bence. Bedavaya olmasa bile bir beş yüz bin e, gümüş paraya B P gelebilir. Emojilerim şu şekilde. Emojilerim. Takılı olanları hemen şöyle hızlıca yapacağım.
Böyle. Paraşütlerimiz bu şekilde. Benim en çok her zaman kullanacağım bu şey kanlı hançer paraşüt, yani konsa, korsan olan. Yine on U C'ye çıkardığım bu var. Ses normal, ben genel yaptıklarımızı kullanıyorum. Escort uçağı, escort uçağımız. Şöyle bir tane helikopter var. Sonra uçaklarımız da bu. Yani ben bu martı kaplamasını kullanıyorum. Burada araçlardan bunlar var. Silahlar yok. Bombalarda iki tane ölüm duyurulum var. Bir tane bu bomba, bakın gördüğünüz gibi ölüm duyurusu. Bir tane de bu var mıydı ya? Bu herhalde. Bu da şey vardı bak. Pardon. Evet, bir de bu vardı. Bu ölüm mesajı. Bunda ölüm mesajı. Bunda yok. Bu şunun ikisinde ölüm mesajı var. Bunda patlama efekti var. Yani patladığında kırmızı renk saçıyor. Ben bu bal kabağı bombasını kullanıyorum. Sisler böyle. Flashlar böyle. Molotoflar böyle. Arka planımız bu var. Bu niye takılı değilse. Şunu da takalım. Takılı değilse taktık. Şunları full kuşan abi. Niye böyle olmuş bunlar? Tamam. Arka lobimiz de var. İki günlük. Süreli olandan almıştım bayağı bir. Nerede kaldık? Ya bu da sarısı var. Herkes, yani herkese değil de sarısı var. Bende de sarısı olursa sevinirdim ama yok. Burada şöyle Sara'nınkini kullanıyorum. Bunlar da yok. Şunlar genel var. Ve bir de size bir sorum olacak. Böyle spreylerim. O sorumu da şimdi açıklayacağım. <clears throat> Böyle. dokuz tane destansı amblemim var. on olunca bu şeyi alacağım. Asker, çelik asker setini. Böyle. Böyle işte. Soruma da geliyorum diyecektim. Herhalde bende ondan yok. Neyse. Şey sorum şuydu. Benim babamın hesabında. Hatta onu şimdi birazdan anlatırım. Yüzde ben bu yüzü kullanıyorum. Saçta beşinci sezon saçını kullanıyorum. Burada bunlar takılı. Bunlar takılı.
<clears throat> Bu şekilde kuponlarım bayağı bir var. Yani kupon niye bunlardan çok var klasiklerden derseniz, U C'li klasik açmıyorum niyeyse ben ya. Klasiği bedava kupon gelince açıyorum. Bir kere bile U C'li açmadım yani klasiği. Yani çünkü boşa para tuzağı bence. Bu arada o kadar zamandan sonra yüzümü merak edenler için bir yüzümü görüntüsünü vereceğim size. Şöyle. Kulaklığım kırıldı ne yazık ki hastanede. Ama yenisini alacağım. Doğum günüm yaklaşıyor Şubat'ın ikisinde. Bu şekilde odam, odamı ne alaka bilmiyorum ama şöyle göstermek istedim. Şöyle dönerek göstereyim. Odam da çok saçma ama bakın P U B G'li yastığım var, P U B G'li çarşafım var ama onlar şey işte. Böyle işte. Size koleksiyonumu göstereyim. Bir saniye şöyle göstereyim size koleksiyonumu. Şurada Godzilla koleksiyonum var benim. P U B G drop'u var. Yani Godzilla koleksiyonum var. Bakın silahlarım. Şöyle özet geçeyim. Oyundaki Uzi de var. Uzi. Boncuklu tabii ki. Burada bir adet tabancamız var. Niye konu bu, ne ara ne ne ara buraya geldi? Burada da oyuna gelen modlardaki oyuncaklar var. Mesela Goku modu geldi, Goku var. King Kong Godzilla modu geldi var. Yani yeni olsa bile o geldi, o var. Sonra Aquaman modu geldi, o var. Sonra Kurt modu geldi, Kurt var. Spider-Man modu geldi, Spider-Man var. Başka bakın Messi modu geldi. Ben gördüğünüz gibi Ronaldo'cuyum ama Messi modu geldi diye Messi aldım be. Az çok çakma gibi gözükse de. Messi aldım yani. Merhaba ya. Merhaba arkadaşlar. Lionel Messi. Messi. Küçük bu. Gerçekte de böyle bence bu. Bakın. Neyse işte çok uzattık. Başka durum. Katana modu geldi. O yüzden katana'ya kadar aldım. Bir gelebilirse tabii. Hı. Bakın. Aha. Katana modu gelmişti. Katana'mız var. Başka şöyle bakıyorum gösterebilmek için de.
Aha, belki bilenleriniz bilir, bu mod gelmişti. Onda, oradaki karakterden var. Başka dinozor modu gelmişti. O yüzden dinozorum da vardı da dinozorum nerede benim? Dinozorum kaybolmuş. Heh. Dinozor modu gelmişti. O dinozorda hani böyle uçan bir yaratık vardı ya işte. O. Böyle yani gelen modların oyuncakları da var. Şey Kung Fu bu arada e, Kung Fu modu modu gelmişti Kung Fu. Bu arada burada şeyimiz var. Leopar maskesi. Burada kendi ellerimle yaptığım leş sandığı var. Leopar maskesi. Kendi ellerimle yaptığım sezon iki maskesi. Kendi ellerimle yaptığım maskara maskesi. Bu şekilde. Sonra bir saniye. Sonra bir de şey Kung Fu modu gelmişti. Kung Fu modu için Kung Fu modu değil de Kung Fu modundaki panda var ya hani o. Onu alacağım. Onun oyuncağını alacağım. Bir tane Naruto kitabım var. İşte buraları çok önemli değil. Bayağı bir şarjım var şöyle. Heh, bir bakın Godzilla figürlerim, P U B G drop'um, silahlarım. Şey gelmişti, bu Arcane modu gelmişti ya, Arcane. Oradaki Jinx. Arcane modu geldi diye Jinx aldım. Sonra Mamut modu gelmişti. Mamut aldım. Mamut modu geldi diye. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen videomuza geri geçelim. Yani bu şekilde. Anam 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 anam. Ha ah be, hayır be, size bir şey daha göstereceğim bir dakika. Onun sonunda sürpriz olsun size. Bura böyle. Zaten bu kadar arkadaşlar. Daha göstereceğim bir şey kalmadı. Son bir arkadaşım on beş dakika olmuş, tamam. Bunlar bu şekilde, bu şekilde. Yani böyle arkadaşlar. Şimdi size sonda hani göstereceğim demiştim ya sürpriz. Onu göstereceğim. Aa pardon bir dakika. Tamam evet her şeyi gösterdim. Bir arabaları göstermedim. Son olarak arabaları gösterdikten sonra size sürprizimi de hazırlayayım. Bu arada burada işte Dacia'mız var. Pembe Dacia'mız var. Bu S S C Tuatara'm var. Bunları çıkardığım videoları izlemediyseniz onları da izleyebilirsiniz. Burada bu var. Bunlar var. Sonra bu var. Bagilerim var. Teknelerim var iki tane. Bir de diğerlerden üç tane bundan var.
Şimdi sürprizimizi siz, sürprizimi size gösteriyorum sürprizimi. Hemen sürprizimiz size gelecek. Bir saniye. Ta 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 tam. Koleksiyonum. P U B G kart koleksiyonum var benim. Aa, ilk defa mı duydunuz acaba? P U B G Mobil koleksiyonum var. P U B G Mobil kart koleksiyonu. Ekranı şöyle çevireyim. Büyütebildiğim kadar da büyüteyim. Tamamdır. Böyle kapağını açıyorum. Bir saniye. Bakın burada. Bizi direkt bakın Scarlet karşılıyor. Bura böyle işte. Bakın burada böyle şeylerimiz var. Bakın Godzilla, Ghidorah King, Kork Ha, nerede lan? Ha, korkunç diş. Sonra bir Ghidorah daha var. Bir Godzilla'mız daha var. Godzilla öfkesi bu arada. Bildiğimiz yeni gelenlerden değil. Sonra seri katil filan işte. Bak altın tetik var. Nereye çıkma altın tetik? Yine altın tetikler filan filan filan. Bu şekilde yedi denizler vesaire vesaire. Yani çok bir şey yapamadığım için görebildiğiniz kadar görün. Kusura bakmayın. Altın M dört var. Altın M dört. Vahşet Uzi var. Yani benim bildiğim nadirleri, güzelleri gösteriyorum. Maskara var. Sonra başka buralarda dur dur kötü olanlar. Yine kötü olanlar. Bak belki bunu sevenler vardır. O yüzden Görkem M dört var. Şöyle çektim. Ben yine de sevmeyebilirsiniz. Başka böyle güzel olanlar yok mu size gösterebileceğim kardeşlerim? Kardeşlerim. Bu arada bir altın tetik daha var. Yorum bu videoya dediğim gibi hadi iddia koyuyorum. Bu videoya yüz elli like gelsin. Size bu kartlardan nadir olanlardan atıyorum. Bir tane nadir olan var. O nadir olandan atıyorum üç tane var. İkisini sizlere hediye, hediye edeceğim. Şöyle bir tane baby setim var. Baby seti çıkardım abi. Baby seti çıkardım P U B G'de. P U B G ne alaka? Dur dur kartlarda çıkardık kartlarda. Tamam, baby setini gösterdik. Buz diyarım var. Buz diyarını gösterdim. Ee, altın kaplamaymış o. Sonra bir tane daha var. Bir tane daha nadir var. Onu arıyorum size. Yani ben o nadir dediğim şeyi bayağı bir gördüm ve be-, bayağı bir geri kaldım. Burada buz diyarı var. Evet, daha bulamadık abi ya.
Nerede? Aha, at kafası. Bu değildi ama at kafası da nadir. Sonra geldik. Karton robot. Bu da nadir. Geri döndü ama yine de çok kişi almadı. Aha, dediğim nadir şeye geldik. Kar canavarı seti. Bu da nadir mi bilmiyorum ama bak. Şu nadir mi bilmiyorum. Yani bunlar eski kartlar. Sezon iki kartları bunlar bu arada. Hatta belki sezon iki değildir. Bir bakayım. Evet dedim bak. Sezon iki, sezon iki kartları. Sezon iki kartları. Bakın. Walker. Walker mıdır? Bakın eski kartlar. Eski kartlar aga be. Bunlar eski. Böyle bakın. Son kaç tane kalmış? Söyleyeyim mi kart almam için? Durun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, yok pardon. dokuz, dokuz ya, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Son on dört tane daha böyle tek tek kart almam gerek. on dörtten sonra bunu fullleyeceğim. Bir basketbolcu çıkmadı ama ya. Basketbolcu da çıksaydı. Yani gördüğünüz abi sezon iki kartları bile var bende. Anası. Sarı dolar yemek ya. Sarı dolar yersek kötü olur. Ya bu videoyu çocuklar için de çekmek istedim de. Neyse tamam, yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.